İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten sen bir dahisin. Sen bir dahisin.
Seni gördüm. Bir şey. Onu öğretmene söyleyeceğim. Benim ismim Cadı Feriha. Watch out!
Koridorda koşmak yasak. 15 saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
Cadı Feriha. Seni gördüm, zıpla. Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağız.
Tur zamanı.
Artık beni. Şunu aldım kardeş, artık beni.
Benim ismim Cadı Feriha.
Aferin. Tüm defterleri topladın. Ama artık onlara ihtiyacın yok. Şimdi öleceksin. Gel buraya.
Bak sen burada kimler varmış? İrem Hoca ile konuştum, bazı eksiklerin olduğunu söyledi. Matematikte çok iyi değil misin? Ama ona bir teklif yaptım. Sana bir hafta ben matematiği öğreteceğim. İrem Hoca'nın evine bir adet tuvalet fırçası alacağım. Buradaki önemli konu senin daha iyi bir matematiğe sahip olman. İsteyip istememen umurumda bile değil. Ben öğretmensem sana öğreteceğim. Ben İrem Hocan gibi nazik olmam ona göre. Seni gördüm mü fena bir cetvel yersin. DS'nin etrafa koyduğu şu sis bombalarını topladıktan sonra seninle ilgileneceğim. O iğrenç sis bombaları gözlerimi yaşarttığı için oraya bakamıyorum. Sakın etrafındaki sis bombaları cebine koyup kötü bir şeyler yapmaya aklının ucundan bile geçirme. Yoksa cezan ikiye katlanır ve başın belaya girer. Bunu yapmak istemezdim çocuk. Ama bunu sen istedin. Artık sana İrem Hoca falan yok. Şimdi yıkıl karşımdan.
Hoş geldin be ya.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Senin de sonun DS gibi mi olsun çocuk? Onu mu istiyorsun ha? Sakın.
Aha! Seni salak! Benden öyle kurtulabileceğini mi sandın ha? Defterleri toplayıp başarman umurumda bile değil. Sen kuralları çiğnedin ve bu beni sinirlendirmeye yetti bile. Sence şimdi ne olacak ha? Bir düşün bakayım. Ömür boyu matematik dersine kalacaksın. Üstelik o dersleri ben vereceğim. Eğer sen de DS gibi etraftaki sandalyeleri bana fırlatacaksan... Aa! He, demek öyle ha? İnkar ediyorsun. O zaman kaçsan iyi olur. Gel buraya!